Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlker. Bugünkü videomuzda yine bir para kasma videosu. Para kasacağız. Bir iksirimiz var. Biliyorsunuz çok kimya yapıyorum. Kimya ile alakalı yöntemler atıyorum sizlere sürekli. Tabii farklı farklı life skill'lerle de alakalı arada bir videolar atıyorum. Arada bir değil aslında, karışık atıyorum ama neyse. Çok karıştırmayalım orayı. Şimdi olayımıza dönelim. Daha önce bir video atmıştım. Sizlere 4 tane farklı para kasma yöntemi göstereceğim demiştim. Bir tanesini attım. Arkadaşlar bu onlardan biri değil. Bu tamamen bonus. Tamamen şu an piyasa fiyatının yüksek olduğunu gördüğüm, üretiminin mantıklı olduğunu düşündüğüm bir iksir üretiyoruz. Zaten görünüyor, dizginsiz hızlanma iksiri. Bunun mantığı, mentalitesi, saat kazancı, toplaması, her şeyin hesabını, kitabını yaptım. Şimdi oraya geleceğiz. İlk önce iksirden biraz bahsedelim. Önemli olan iksirin ne işe yaradığını bilmek bu arada. Ürettiğimiz ürünlerin ne işe yaradığını bilmemiz bizim satış bakımından daha kolay satmak veya güncellemesine göre satma noktasında bize fayda sağlıyor. Arkadaşlar dizginsiz hızlanma öz iksiri, binek exp, eğitim exp, denizcilik exp ve hareket hızı artı 3 veren bir iksir. Bu iksir 360 dakika. Yani uzun bir kere kullandığınızda uzun bir süre gidiyor. Şu anki piyasa fiyatı 24M800K. 24M800K bu iksir için bu arada çok yüksek bir fiyat. Dizginsiz yazalım hemen. Bu iksirin 15M'lere kadar düştüğünü biliyorum. 15M'den bile karlıydı ki şu an 25.900'den gidiyor. Ben bunun hesabını 24M'den yaptım bu arada. Yani 24 şu sipariş olan yerden fiyatını hesapladım. Şu anki kar zarar tablomuzda az sonra göstereceğim onu size. Ona göre bir satış fiyatı kar zarar çıkardım ortaya. Ağzım karıştı, dilim sürçtü. Şimdi iksirden bahsedelim biraz. İksiri üretmek için bize gerekli olan 3 adet iksir lazım. Bunlar alt iksirleri bunun. Eğitim iksiri, zaman iksiri ve kanat iksiri. Kimyaya aşina olan bir adam bu iksirleri gördüğü an bu iksirin ne kadar kolay üretilebildiğini anlar. 3 iksir de çok basit üretiliyor. Neden? 3 iksirde de iz gereksinimi yok. Dolaylı olarak yok bu arada. Yağ gereksinimi direkt yok. Herhangi bir zor elde edilen materyal gereksinimi yok yani. Bu iksirlerin üçünü de üretmek çok basit. Peki tabi miktarları çok istiyor fark ettiyseniz. 72 eğitim, 72 zaman, 72 kanat istiyor. Peki bu iksiri üretmek karlı mı? İlk onu hemen göstereyim. Çok uzatmayalım. Kodex'in kar zarar tablosu burası arkadaşlar. İksirin fiyatını 24.800'den yazdım. 25.900'den gidiyor şu an. Bütün malzemeleri, iksirlerin fiyatlarını yazdığınızda tane başı 6.5M'lik bir kar marjı var. Tabii ki siz bu malzemeleri üreteceğiniz için, kendiniz toplayacağınız için daha da çok yüksek bir kar elde edeceksiniz iksir başı. Toplamasından da zaten kar elde ediyorsunuz. Eğer ola ki kanat, zaman ve eğitim iksirini olduğu gibi pazardan çekip Dizginsiz hızlanma iksirine dönüştürürseniz bile tane başı 6M kar ediyorsunuz. Yani aslında iksir üretmeye bile gerek yok. İşin temel mantığı. Şu an piyasa fiyatı çok yüksek ama normalde bu kadar yüksek olmuyordu. Yükselme sebebi at kasan arkadaşlar var. Denizcilik bufflanıyor. Denizciliğin bufflanıyor olması dizginsiz hızlanma iksirinin fiyatını yükseltiyor tabii ki. Zaten kimyanın en sevdiğim yanı bu. Farklı life skill'ler bufflanınca siz de o life skill'in iksirini üretip otomatik olarak daha çok para kazanıyorsunuz. Piyasa takibatı çok önemli oluyor bu noktada. Yani çok basit bir iksir. 3 iksiri pazardan çekip bile yapabilirsiniz. Ayın gözyaşlarını eski ay sorumlusu satar. Tanesi 100K'dır. Tabii maliyet oluşturacak bu biraz. Ama yine de karlı yani. Biz zaten maliyetini buraya koyduk. Bakın otomatik koyuyor. Tanesi 100K. Onun çıkmış hali burada şu an. Gürleyen toprak parçası 54K. Çok basit. Pazarda var. Direkt çekin, yapıştırın. İksirleri üretirseniz tabii ki buna para vermeyeceğiniz için bunları üretip zamanınızı harcayacağınız, hatta toplama yaparken kapras gibi malzemeler de kasacağınız için daha da karlı bir hale geliyor. Hemen kar zarar tablosunu açalım. Şimdi iki tane tablo açacağım arkadaşlar. Biri daha önceki kimya videosundan hatırlarsanız işte bu savunma iksiri muhabbetinin videosu. Aynı şekilde buraya da bir hesaplama yaptım. Şimdi bizim ilgi olacağımız tablo şurası. Bazı şeyleri buradan buraya kopyala yapıştır yaptım. Zaten 4 saat kimya burada yapıyoruz. Burada da 4 saat kimya yapıyoruz. O yüzden hani bunları buraya direkt kopyala yapıştır attım. Bu hiç burayı görmeyen arkadaşlar buradaki rakamların nereden geldiğini bilsin diye böyle söylüyorum. Çünkü burada da bizim yaptığımız kimya 6 saat bakın. Burada da tam 6 saat kimya yapıyoruz. Aynı sürede kimya yapmak hangi iksiri ürettiğinizde değişiklik göstermeden aynı yan ürünü vereceği için ikinci bir hesaplama yapmadım. Direkt buraya fiyatını yazdım. Eğer hesaplamayı da kendiniz duymak istiyorsanız videoyu durdurun. Bakın hesaplaması şurada. 6 saat kimyada 1886 gizemli katalizör, 38K alev tozu 570M, 9 makarna mantarı, 9 demlik tespit iksirine tekabül eder. 1.4 T'lik bir kazanç elde eder. Ben buraya direkt kimya yengeni 1.4T olarak yazdım. Çünkü zaten 6 saat kimya, burada da 6 saat kimya yapıyoruz. Burayı bir geçelim. Bunu bir kapatalım. Açıklayıcı olsun diye koydum buraya. Şimdi arkadaşlar olayımız şu. Ben şuradan direkt üstten başlayayım anlatmaya. Dizginsiz hızlanma iksiri için gerekli 3 iksir eğitim zaman kanat. Tanesinden 20'şer K ürettiğiniz zaman size 2 saat sürüyor tanesini üretmek. 1800 tane de mavi iksir üretmiş oluyorsunuz bu 2 saatte. Ve toplamda 6 saatlik bir kimyaya tekabül ediyor. 6 saat bu kimyayı yapabilmek için sizin yapmanız gereken toplamaya dokunalım. Bu toplamayı yapmak da arkadaşlar 24K çam bitki özü istiyor, 30K akçaağaç istiyor. 1 saatte 30K öz toplandığını biliyoruz zaten. Yani burası sadece 1 saat yapar. 24K çam, 6K diş budak bitki özü yapınca toplam 60.000 öz lazım. 60.000 öz de 2 saatte toplanıyor. Yani biz burada 2 saat toplama, 6 saat kimya yapıyoruz. Toplam 8 saat bu işe harcıyoruz.
8 saatte peki kaç para kazanıyoruz? Şimdi oraya yavaş yavaş gelelim. 2 saat toplamanın yan geliri toplamda 700 kadim ruh tozu 140 kaprasa tekabül eder. 80 kapras, 40 keskin, 70 peri nefesi 140 keskin eder. Toplam nakit 1 TL elde etmiş oluyoruz. Toplam harcanan zaman 2 saat olmuş oluyor. Kimyaya da 6 saat harcayacağız şimdi. Bunun yanı sıra üretimlerimizi yaptığımız zaman şimdi 20K eğitim iksiri, 1800 tane de eğitimin mavisi var. Diğer iksirlerin de aynı miktarları var. Bunlarla dizginsiz hızlanma iksiri üretmeye çalıştığımız zaman elde edeceğimiz iksir miktarı tam 350 adet dizginsiz hızlanma iksiri elde etmiş oluyoruz. Aslında 352, 350'ye yuvarladım ben tabii ki. Buradaki rakamların çoğunu yuvarlıyorum. Anlatmak ve anlaşılması kolay olsun diye. Tabii fark olmayacak şekilde yuvarlıyorum. 350 adet dizginsiz hızlanma iksirinin şu anki piyasa fiyatı 24M'den varsaydığımız zaman 8.4T yapıyor arkadaşlar. Kimyanın yan geliri olarak gelen gelir de 1.4T'ye tekabül edecek. Yani bu katalizörü alev tozuna dönüştürüp satacağız bu arada. Ya da onun yanından gelen makarna mantarları, bilinmeyen tohum bu arada makarna mantarı dediğim. Onları tespit iksiri yaptığımız zaman gelen gelir. Bir bilinmeyen tohum 100 M'e tekabül ediyor. 100 M'e tekabül etmesi de ondan 100 M'lik tespit iksiri üretildiği için söylüyorum. Onu da ifade etmiş bulunalım. Bu arada 6 saatlik kimya yapılıyor ya burada. 6 saatlik kimyada gelen ek görevle elde edilen izleri buraya eklemedim. O izleri zaten kullanırsınız. Kullanacaksınız çünkü. Onu gelir olarak koymuyorum. Çünkü zaman iksirinde bilgi adamın kanı isteyecek. O bilgi adamın kanı yükseliş iziyle elde ediliyor. Siz bu kimyayı yaparken gelen ek görevdeki görevden yükseliş izi alıp maliyet düşüreceksiniz. Onu kâra koymadım o yüzden. Aynı zamanda vahşet izini de kâra koymuyorum. Vahşet izi de makarna mantarını tespit iksiri yaparken kullanıyorsunuz. O yüzden onu da kârımıza eklemiyorum. Zaten bu kadar kafanızda karışmasın. Orası ikinci iş. Bizim ana işimiz 3 tane eğitim zaman kanat iksirini üretip bunları dizginsiz hızlanma iksirine dönüştürmek. Kimyadan 1.4, toplamadan 1T, toplamda 10.8T harcıyoruz brüt. Kazanıyoruz brüt. 8 saatimizi alıyor. Saat başı 1 T'ye tekabül eder. 2 T'yi vergi ve maliyete çıkalım. 800 M'yi de çıkalım. 2 T 800 M'yi vergi ve maliyete çıkalım ortalama olarak. Bize yine bu yöntem saatte 1 T'ye tekabül eder arkadaşlar. Saatte 1 T. Bu saatin 2 saati aktif. Geri kalan 6 saati de kimya ile geçiyor. Yani AFK olarak yapıyorsunuz. Bence muazzam. Saatte 500 M verse bile bu arada muazzam. Yani şu an 22.4 M'den satışını hesapladım. Bunun satış fiyatı 15 M'e düşse bile bir de muazzam bir yöntem. Saatte 500-600 M verse bile yeter. Saatte 500-600 M'i AFK olarak almak da kesinlikle güzel bir yöntemdir. Ama şu an çok karlı.
Hızlı bir şekilde videosunu çekmek istedim. Karlıyken bu karda ortak olalım yani. Yardımcı olmak maksadım. Benim parayla işim kalmadı artık. Para kasmak istediğim zaman kasıyorum yani. Ticaret yaparım. İşte gerekli iksirleri nasıl yapacağımı biliyorum. Satarım. Bir şeyler yapıyorum yani. Bir yerde para lazım dediğin zaman parayı bir şekilde kasıyorum ben. O yüzden bu yöntemleri sizlerle paylaşmakta bir sakınca ve zarar görmüyorum. Hani çarım full değil, eksik var mı? Dünya kadar var. Grand çarımın deboları yok, isabet takıları yok, zırhlarımın hepsi tet değil. İşte Floramos takıyorum da life skill çarında. Onları tet yapabilirim. Bazı kimya kostümüm tet benim, onu penleyebilirim. Yaparım zamanla. Zaten öyle tryhard bir oyuncu değilim. Ama hesabımı kitabımı iyi yaparım. Para kasma işini de kolay bir şekilde yapmayı seviyorum. Bu hesabı aldığınız zaman çok da güzel bir para kasma yöntemi olduğunu düşünüyorum dizginsiz hızlanmanın. Hemen oyunumuza geçelim. Şimdi bunu iksiri dizginsiz hızlanmaya nasıl dönüştürüyorsunuz onu da anlatayım. Basit olsun. Arkadaşlar şöyle kapatalım. Depodan işlemeyle yapıyorum. Bu arada üzerinde Venesil kostümü olmayan bunları envanterini alıp envanter de yapabilir. İşlemeye tıkladık. Basit kimya, eğitim, zaman, kanat. 3 iksiri koydum. Yanına gürleyen toprak parçası. Pazarda var. Minde hatta direkt alıyorsunuz. Koydum. Yanına ayın gözyaşları. Ayın gözyaşları eski ay sorumlusunda satılıyor. Eski ay yazın direkt NPC arama yerine oradan alabilirsiniz. Başla diyorsunuz. Çarp başlıyor. Salla salla sallamaya. 117 tane olmuş bile. Pazara 100 100 atılıyor. Hatta şöyle 100 tanesini hemen bir atalım. 117 tane olmuş şu an. 100 tane atalım. Ben parasının bu arada çok güzel olduğunu düşünüyorum. Neden? Şimdi arkadaşlar iksir nerede bu arada? Ne yaptık? Ne oldu? Nerede bu ya? Yanlış bir yere mi attım? Göremiyorum iksiri ama. Şöyle yazayım şuraya. Diz yaz. Buraya atmamışım. Nereye attım acaba? Aa, gerçi. He, anladım niye atamadığımı. Arkadaşlar depom dolu. Merkez pazar deposu fullenmiş. Çünkü sürekli olarak işte kontur plaktır, bazı izlerdir. Özellikle huş izi, kömür, kalay, demir gibi malzeme çekiyorum. Ticaret yapıyorum biliyorsunuz. O yüzden bunları tabii ki lazım oluyor bize. Depo dolmuş. Şöyle hemen alalım. 100 taneye atalım pazara. Parada parayı hızlı satılmasıyla alakalı bir derdim olmadığı için mine atmayacağım. Nasıl olsa hani ben satılmasa bile sıkıntı yok benim için. Nasıl olsa bir gün satılıyor. Benim acelem yok. Ben 26 M'den koyacağım. İsterseniz siz buralara koyarsınız. 24 M'den hesaplamıştım. 100 tanesi 2.6T yapıyor. Şunu söyleyelim ama yanlış olmasın. Üstüne basa basa söylüyorum. Arkadaşlar toplam 208 bin adet satılmış bir iksir bu. Bu iksiri çok seri satamazsınız. Size çok net şunu söyleyebilirim ama çok max fiyat aramazsanız ortalama veya Min koymayın kesinlikle. Ben minden satmam hiç. Ama KS, en min KS'ye atarsanız haftada 600 veya 700 tane bu iksirden satabiliyorsunuz. Haftada 600-700 tane satmanız demek iksirin 100 tanesinin 2T olduğunu varsayarsak ki 2.4T yaptı. Vergisiz 2T diyelim. Haftada 14T 15T'lik bir gelir elde etmiş oluyorsunuz bu iksirden. Aslında muazzam bir gelir ama satma noktasını söyleyeyim. Kolay satılan bir şey değil. Biraz bekletir. Biraz değil, bayağı bekletir aslında. Fiyatını sürekli kontrol edip KS atmanız gerekebilir önündeki adama. 15M'e kadar satarım ben bunu bu arada. Onu da söylemiş bulunalım. Bunun dışında farklı anlatacak bir şey yok. Tablo burada. Bu iksirin saatlik 1T kazandırdığını, 2 saat toplama 6 saat kimya yaparak saatte 1T'ye bu iksirle para kazanabileceğimizi söylemiş bulunduk. Kimya yan gelirlerinin işte bu gizemli katalizörlerin alev tozuna dönüştürülüp pazara satılması, peri nefesleri toplamayla elde ettiğimiz peri nefeslerinin keskine dönüştürüp pazara satılması bu gelire dahildir. Bunları sakın unutmayın. Ürettiğimiz 20K iksirin içerisinden gelen 1800 tane mavinin de bu üretime dahil olduğunu da unutmayın. Bunun dışında farklı unutmamanız gereken bir şey kalmadı. Ama şöyle bir şey daha söyleyeyim. İksir ara ara zarara düşebilir. Nasıl? Fiyatı her zaman ucuz değil bu iksirin. Bu kadar pahalı olmayabiliyor. Nasıl? Mesela eğitim iksiri şu an 46K. Bu arada pahalı. Eğitim iksiri normal 25K falan eder. Kanat iksiri 57K. Sırf bu iksirin şu an bu kadar karlı olması yüzünden alt iksirlerinin de aslında fiyatları biraz artmış. Öyle bir durum da var. Onu da unutmayın. Alt iksirleri pazardan alıp üretip, dizginsiz hızlanma iksirini üretip pazara atmak gibi bir düşünceniz varsa çok tavsiye edemem. Çünkü bu iksir çok fazla talebi olmayan, aslında talebi var da iksirin süresi çok yüksek arkadaşlar. Bakın 360 dakika. Normal bastığımız bir iksir 15 dakika. Hani bunu alan envanterine 10 tane 20 tane alan adam uzun bir süre kullanıyor. O yüzden iksirin satış noktasında sıkıntı çıkma ihtimali var. Bence pazardan bunun alt iksirlerini çekip pazara atmak yerine bu sizi ileride zarara sokabilir. Bu iksirleri alt iksirlere verdiğiniz para iksirin fiyatının düşmesi kaynaklı sizi zarar ettirebilir. Bence o açıdan öyle bir topa girmemenizi tavsiye ederim. Ama kendiniz üretirseniz mutlaka kesinlikle satabilirsiniz. Benim gözümde 15M'e kadar bu iksir satılır. 15M'den sonra satmayı bırakın. Çünkü fiyatı siz sattıkça düşer diye tahmin ediyorum ama bayağı yükselmiş yani. Denizcilik çünkü çok bufflanacak gibi. Bufflandı bayağı zaten. Biraz daha bufflanır.
Ama üretirken dikkat edin. Bunu unutmayın. Benim bu iksiri piyasaya satış stilim şu. Ben dizginsiz hızlanma iksirini asla bir ana gelir kaynağı olarak görmedim. Neden görmedim? Şimdi bu iksiri üretirken kanat iksiri tarifinin içerisinde var ya. Kanat iksiri çok basit bir tarif arkadaşlar. Kanat iksiri bir tane diş budak bitki özü istiyor. Gümüş açelle istiyor. Saf su istiyor. Ayı kanı istiyor. Hepsi çok basit. Ayı kanı aslan kanı yerine geçiyor biliyorsunuz. Yak kanı da olur. Pazarda var bu kanlar. Kanat iksiri üretmek zor değil. Kanat iksirini boş vakitlerinde spamlıyorum. Gelen makarna mantarlarını tespit yapıp satıyorum. Bir yandan da dizginsiz üretmiş oluyorum. Benim temel mentalitem bu. Kimya leveli kasacak adam. Mesela şöyle bir olay da olabilir. BDO öyle bir oyun ki 5 saat, günde 5 saat oynayanla 20 saat oynayan arasında mantıksal olarak çok büyük fark var. Yani gelir farkı değil bu arkadaşlar. Oyunu oynayış farkı, oyunu oynama mantığı değişiyor. Tamamen değişiyor. Ben sizin yerinizde olsam, yani yeni başlayan bir oyuncuysan şöyle bir şey tavsiye ederim. Herkes bana soruyor. Sen diyor kimyada diyor Guru 30 nasıl yaptın diyor. Benim kimya levelim şu an Guru kaç? Guru 36. Arkadaşlar kolay iksirleri sürekli spamlayın ve deponuza biriktirin. Aynı benim yaptığım gibi ben öyle guru kimyagerim şu an. Mesela şöyle bir örnek vereceğim. İşçi iksiri 62.000 tane var. Verdure yapılıyor. Zaman iksiri 69.000 tane var. Verdure yapılıyor. Bu arada az bunlar. Daha çok oluyor bende genellikle. Mesela şu an istesem buradan verdure çıkartabilirim. Ki çıkartacağım videoyu kapatınca. Verdure çok pahalanmış çünkü. Her zaman bir iksirden üretecek malzemesi bende olur. Hep vardır bir şekilde. Bak çabukluk, zaman, işçi, verdure hazır demektir. Burada huşbit gözlü de var. Çabukluğumu az biraz eklerim üstüne. Mis gibi verdure üretirim. Size buradaki dizginsiz hızlanma iksirini üretme mentalitesini şöyle yapmanızı tavsiye ederim. Alt iksirlerini spamlayın. Kimya leveli kasın. Üstüne de mis gibi arada satıp yüksek para kazanabileceğiniz bir iksir üretmiş olursunuz. Üstüne tespit iksiri makarna mantarı kasmış olursunuz. Bir şey dikkatimi çekti az önce. Uyanan ay kolyesi ne olmuş öyle ya? Yazamadım şeyden. 37B'den gördüm galiba. Abi çok ucuz ya. Cidden çok ucuz. Minden attı herhalde arkadaş. Siparişi attı. 35B'den siparişte. Ya bu çok işe yarar mı takımı diye soracak olursanız benim gözümde çok değil. Depo takmak zorundasın da verimli değil. Yani başka takıları, bazı takıların kendine göre daha verimli halleri var. Mesela Manos küpe yerin, Manos isabet istiyorsan küpe takmak daha verimlidir. Verdiği AP ile verdiği isabet daha verimli. Meşhum takarsan zarar ediyorsun. Gibi gibi. Yani bazı takıların kendine göre verdiği bufflarda bir yükseklik var. Bunu söylemiş bulunayım. Neyse videoyu uzatmayalım. Konu da dağılıyor zaten. Video bu kadar. Dizginsiz hızlanma iksiri. Bence muazzam para. Ama sakın tadını kaçırmayın. Az üretin. 300 tane üretin. Atın merkez pazar deposuna, ara ara satın. 7S 8T'ye para. Size alternatif bir gelir kapısı işte. Bu kadar. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Bu arada Geçen videoda üyeliklerle alakalı bir bahsim olmuştu. İşte üyelik yap. Şu haftalık özet serisi 4'te bu arada. İşte üye olan arkadaşlar bazı videoları bir gün erken görecek diye bir olay yapmıştık ve çok talep geldi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bana bu kadar destek olacak insan var olması beni o kadar mutlu etti ki bayağı üye geldi. Burada tek tek isim göstermek istemiyorum. İsim de kişisel bir bilgi sonuçta. Ama buraya fotoğrafları çıkmaya başladı. Yani ben açtım burayı, çıkıyor artık. 30-40 üyemiz oldu neredeyse. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İlgi ve alakadan dolayı, desteklerinizden dolayı. Tabii eleştiren arkadaşlarımız da var. Şey diyorlar, işte 2 TL paraya dökmeseydin keşke diyorlar. Bunun sesi açılacak. Bir dakika.
Arkadaşlar.
Kapat bunu. 2 TL'yi paraya dökmeseydin diyen arkadaşlar da oldu. Yani aylık 2 TL tabii vermek, para işin içine girdiği zaman her zaman şey olur. Samimiyet zedelenir. Farkındayım, biliyorum. Ama YouTube istiyor. Algoritma yapmam lazım. Ben de kanalın güzel olmasını istiyorum. Para kazanmak değil. Zaten katıla tıkladığınızda işte ödemeyi yaparken görüyorsunuz arkadaşlar. 40 kuruşuna vergi alıyor direkt. 1 TL'sini de YouTube alıyor. Bana para mara gelmiyor açık konuşmak gerekirse. Gerçekten para falan gelmiyor. Tabii bazı arkadaşlar değil, hatta birçok arkadaş buradaki daha yüksek bedellerle bana destek olmuşlar. Ki çok teşekkür ediyorum hepinize. Elinize ayağınıza sağlık. Kesenize bereket. Çok uzatmayalım, boş yapmayalım. Herkese iyi günler diliyorum. Keyifli oyunlar. Hoşça kalın. Bay bay.